Sizinle PUBG oynayacağız. Şimdi başlayacağız. Başka videolar çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. İstediğiniz oyunu atalım.
Arkadaşlar ara sıra konuşmayacağız çünkü oyun oynuyoruz ya.
Good luck, mates.
Al sana.
İşte başladık.
Arkadaşlar birinci numara benim kardeşim.
Şimdi başladık.
Nereye ineceğiz? Arkaya bakalım.
Runise'yi.
İşaretledim.
Eyhem işaretlediğim yere git.
Arkadaşlar kardeşimle oynuyoruz. Az önce telefonda bir şey oldu, bilmiyorum.
Yere indiğimizde başlayacağız. Kayda bekleyin biraz.
Arkadaşlar iniyorum. Bu videoların daha fazlasını istiyorsanız abone olup ve like atmayı unutmayın. En iyisi.
Arkadaşımız Eyhem başladı bile, bizim Aziz daha başlamadı. He, başladı.
Yapalım.
I need a weapon. I got supplies.
Adam gel buraya.
Evet arkadaşlar, bugün PUBG oynuyoruz. Siz yorumlara istediğiniz bir oyunu yazın.
Help!
Bizi onunla oynayalım. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Sizin sayenizde 50 abone olduk. Şimdiki hedefimiz 60 abone. Abone olup like atarsanız seviniriz.
Please recall me.
Önümüze hiç adam çıkmadı ya.
Sıksın da. Hadi. Şurada. Şurada. Ya ne yap ya? O gün.
İlk kilimizi aldık.
Please recall me.
Lan o zaman ölmeseydin. Tamam de. Olmaz.
Please recall me.
Tamam. Gidiyorum. Nerede? Tamam orada.
Aziz bisiklete binip gitsene. Daha sonra.
Hayır. Şu şey bineceğim ya.
Ha tamam.
Bota. Bota bineceğim. Hop. Balıklama. Balıklama atlayacaktım olmadı. Ne haber? Pis fare. Seni
Yarışmacımız Yaşar geliyor. Mükemmel atlayış.
nereden şey yapıyoruz?
Bin bin bin.
Ya binsene. Alo. Zaten
O kim lan?
şuradan hemen bisikleti şunları atla o zaman.
Please recall me.
Tamam tamam geberme. Git git. Ya bunu.
Bin.
Şöyle uf. Ön kaldıralım. Uf. Fazla gitti. Buradan hemen inilmiyor. Kendimi kandırdın küçük fare.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Thank you.
Lan buraya alan geliyor alan.
Önümüze hiç adam çıkmıyor ya.
Çıksa da dizi yapsam.
Ay
Challenge yapak mı lan?
Sen bana binemezsin. Öldün mü?
Peki.
Uf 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 uf.
Silahım yok.
Çık çık. Sen misin lan bu?
Bekle oğlum, bekle dur.
Kaç lan kaç.
Alanda geberirsin.
Evet Eyhem yapıyor şerefsiz.
Ben de alanı kasam, o da alanda ölür, bana ne?
Aa vallahi. Alana git oğlum, alana.
Ben ne yapıyorum canımın esi?
Alanın dışına gideyim. Ha tamam, doğru gidiyorum.
Senden benden daha iyi mi biliyorsun?
Ya bir git lan. Senden önce ben oynuyordum bunu.
Alana gir. Ya bir adam gel çıksa var ya.
Alanın tam ortasında adamlar da ha, yemin ediyorum. Git alanın tam ortasına.
Ya çıksa çok güzel olacak.
Abi Eagle'da öldü lan. Öf abim.
Hiç tut yapmadım çünkü iyi.
Aa, orada.
Nerede?
He yok tamam, araba geçiyor hani. Evet arkadaşlar, Ali Eyhem biraz tuhaf bir şeyler yaptı.
Şuradan balıklama atlıyoruz arkadaşlar. Ya adam yok.
Olmaz.
Çıksa çok iyi olacak.
Ne yapacağım tedavi ki?
Step'te geziyorum.
Biz adam bulana kadar 52 kişi kaldı lan.
Ben basırım böyle oyunu.
Aha adam öldü.
Ya adam yok.
Böyle bir tane büyük. Lan çalılıklarda gezme gezme.
Neden?
Evlerin yakınlarında ol oğlum, orada adam çok.
Sen çok mu akıllısın?
Hı.
Ne oldu?
Gerizekalı.
Ne oldu? Harita gitti.
Çarpıya bassan. He tamam, düzeldi.
Az önce ne olduğunu hiçbir şey anlamadım.
Kamerayı açtın oğlum.
Hatırlıyor musun aziz dost?
Yeni gelen zombi.
Geliyor, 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 geliyor.
Ay gitti. Adam var, adam adam.
Orada.
Bakayım.
Yok ya, adam yok.
Bisiklet alsaydın ya.
Yok, biraz geliyoruz.
Boş harcama mermiyi manyak. İşine yarar.
Ya adam yok. Bıktım.
Oğlum araba da yok lan. Bak benim istediğim bak.
Darya var.
Durman lazım. Dediğim alana bak.
Öldü.
Bak işaretleyeceğim. Şuraya gel.
Çok akıllısın.
Evet.
Adam mı?
Ben
40. 44 kişi kaldı. Bir leşim var arkadaşlar.
ne çok ne çok.
Tık.
Ha çıkamıyor.
Tamam. Hallettim.
Buralar yapmış.
Uzun zamandır video atmıyoruz. Ben hastaydım arkadaşlar. O yüzden.
Alan dışı kaldı ha Eyhan.
Yemin et.
Ha valla.
Bana ne? Ben gel dedim gelmedi. Bir adam çıksın gideceğim. Kardeşimi alıp geleceğim. Bir adam çıksın karşıma.
Dediğim yere gidiyorsun değil mi?
Geldim zaten. 41 kişi kaldı. Bu ne? Hiç arkadaşlar hiçbir yerde adam yok.
Şuraya çık, şuraya çık. Bak şuraya çıkabiliyorsan çık.
Evet.
Şeyin yok değil mi? Fakir. Aa, fakir. Gel burada adam vardır bak. En az bir tane vardır.
Adam mı var?
Ses gelmiyor oğlum.
Bir adam gördüm sanki. Ya
Aynen o. Yukarı çık. Evin yukarısına çık.
bisikletli adam kim?
Lan bisikleti alsana. Loot ev bak el. Evin içine çık. Aha şeyi de buldu. Al onu al al. He mükemmel oldu. Lan değiştirme oğlum, o daha iyi.
Ya ben onunla oynayamıyorum ya.
Oğlum o bomba etkisi yaratıyor biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Sen Free Fire'de de öyle. Free Fire'de de var.
Prefar'da var ama zor bulunuyor.
Çok böyle. Ya ben bastırırım böylesin.
Bir adam bulduk, o da şans. Bir de bottu.
Hadi ya.
Şu evin en üstüne çık oğlum.
Ya çıkmak istemiyorum.
Görürsün.
Zorlanma zorla.
Aynen sık yine yanına gelsinler. Sık.
Tamam çıktım çıktım. Alo.
Çık demiyorum, sık diyorum. Sık yanına gelsinler.
He. Tamam.
Bir de bot taklidi yap. Hızlı. Hızlı atma oğlum. Mermi bitti.
Alana çıktı. Adam.
Dürbün yok mu? Dürbün al.
<laughs> Öldün mü la?
Bayıldı. Bakayım bakayım adama bakayım. Çıktı.
Gel gel kaldıracağım, gel kaldıracağım, gel gel. Gel kaldıracağım.
Tam yanına gelen yok. Demek ki burada adam yok. Tamam lan yeter yeter. Mermisi bitti oğlum, işine yarar.
Yok yaramaz. Ya oh, fişek fişek fişek.
Aa fişek attı. Git git. Bisikleti kullan, bisikleti bisiklet. Bisiklet. Hızlı ol hızlı. Vallahi fişek attı oradan birisi. Koş. Koş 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 koş.
Nereden atıldı?
Bekle görürsün vallahi orada. Orada biri var. Oradan birisi fişeği attı. Dikkatli ol lan.
Şurada. Ya sen misin? Ya nereden fişek geliyor? Ha.
Geliyor geliyor vallahi geliyor.
Adam nerede?
Loot'un yanına git aman.
Adam bakıyor sana bakar.
Git onun yanına git.
Ay burada.
Şşt. Nereye fırlattı? Nereye fırlattı?
Ay gel burada kalın içine bak.
Ta orada.
Ya görsem nerede?
Gitti oğlum, uçak gitti uçak.
Ay gel burada temiz.
Aa geliyor vallahi gördüm lan gördüm.
Dur saklanacağım da.
Aa vallahi gördüm. İşte orada. Kaçtı lan.
Lan drop'um benimki zekalı.
Hadi yardım edin.
Lan dur dur adam. O gerçek oyuncuydu biliyor musunuz?
Vallahi gerçek oyuncu. Geldi Loot.
Biliyor şey.
Oğlum şey alsana lan.
Dur dur adam bak. Kesinlikle bir planı vardır.
Az kalp bitiyor.
Adam gitti oğlum, arabayla gitti, izliyor.
Ay bak burada var.
Aa geliyor geliyor, lootlara gel.
İşaretlediğim yerde var.
Buraya kesin adam doluşacak ha, dikkatli ol.
Ağzını sıçarsın.
Hayır koş koş. Bak çalacak şerefsiz, geldi buraya kadar. Şey bir takım arkadaşı şerefsiz.
Dedim size bu boş bırakmayacak bizi. Demir silah
Oğlum üstümde bir şey geçiyordu.
Oğlum yanlışlıkla üstüne düşerse ağlarım.
AVM gelsin.
Bas lan bas.
AVM'ler.
AVM'ler geliyor geliyor geliyor.
Hadi.
Bekle oğlum hazır, koş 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 koş. Al nefes al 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 al.
Oğlum geçiyorsun gidiyorsun.
Ne olmuş lan ne?
Yemin ediyorum ben kendim.
Sıkıyor sıkıyor, biri sana sıkıyor. Sana sıkıyor oğlum.
Geri zekalı.
Ya
Ben size ne dedim, bu adam bizi boş bırakmayacak.
ben sana dedim, sen hala şeyler ediyorsun.
Geldim kardeşim. Kardeşim.
Oğlum vallahi seni ezmeyi düşünüyor.
Kardeşim. Geliyor.
Gelecek bir şeyler.
Ben sana dedim, ben sana dedim.
Don't give up. Please recall me.
Kanka kaldır ya.
Can still recall you.
Nerede? Bak kanka bizi orada kaldırabilir.
O ne güzel kokuyor lan.
Şey yap, kendini dönüştür, dönüştür, dönüştür.
Abi ben. <laughs> Abi. Abi bekle abi. Abi beni bekle abi abi abi. Abi şurada bak şurada gel gel.
Gerizekalı.
Şurada ya.
Kendi kendinizi canlandırabilseydiniz çok güzel olurdu.
Aa, şarjım kaç? Bakacağım 18. 18 şarj ne? Okay.
Please recall me.
Ya bastırım ben.
Göklerde kartal gibi adamın canı az.
Kartal gibisin.
Aa tamam gidiyor, vallahi gidiyor ya.
Allah balıklama atlıyor. Ya orada drop benim de ben size ne dedim arkadaşlar? Bu adam bize boş bırakmıyor. Bunun bir planı var.
Ben sana bu adam sana sıkıyor dedim, hala sen drop almak da peşindeydin.
Hadi abim.
Tekrar yap.
Ya arkadaşlar ben biliyordum. Kalp gitti.
Ben sana dedim oğlum, ben sana dedim.
Oğlum ne güzel kokuyor oğlum, açlıktan göreceğim.
Neye bekliyorsun?
Göklerde kartal gibisin. Abi ben geliyorum abi. Abi geldim abi. Abi geldim abi gel. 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 Abi nereye ya?
Bir tek o mu kalmış lan? He vallahi bir tek o yok.
Abi nereye gidiyorsun? Saatim kaç ya? 10, 18. Bende ne şarj varmış kardeşim? Abi sen neredesin? Abi ben bilmiyorum.
Daha canlandıracağı yoktu. Biz tekrar başlayalım.
Anna.
Abi abi abi.
Abi heyran beni bekleyin abi heyran.
Bakayım nereye doğru gidiyor.
Ya ölse geberse tamam.
Verme lan verme.
Oo.
Ay sen neredesin? Oğlum ne güzel.
Evet. Of annem çok güzel yemek yapmış.
Ben bakayım ya.
Aa, abi beni alsana. Arkadaşlar adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Dur.
Bak bak bak.
Adamla yarış yapıyor.
Arkadaşlar tıktım. Sonunda oldum. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.